Sevgili dostlar. Merhabalar. Bugün klima sistemi ile ilgili size basit bilgiler vereceğim. Bazı arkadaşlar yorumlarda şöyle demiş: çok gereksiz videolar çekiyorsunuz ama herkes üst segmentteki arabalardan bu arabalara geçiş yapmıyor. Bazı dostlarımız bu elektronik cihazları kullanmakta bilgi sahibi değiller. Onları da bilgilendirmek için işlerine yarayacak bilgiler vermeye çalışıyorum. Klimamızı açma kapama tuşu burada sevgili arkadaşlar. Bastığınızda ekran bu hale geliyor. Klimamız aktif. Oto tuşuna basılı olduğu için, bu gördüğünüz oto aktif olduğu için sıcaklık ayarını kendisi, yani fanın hızını kendi ayarlıyor. Bu klimanın açma kapama tuşu. Buna bastığınız anda klima devreden çıkıyor, sadece havalandırma çalışıyor. Buna bastığınızda klima aktif hale geliyor. Bu tuşa bastığınızda sağ ve sol klimayı ayrı ayrı kumanda edebiliyorsunuz. Yani birini değiştirdiğinizde, örnek olarak bakın bunu değiştiriyorum. Diğer taraf değişmiyor. Ama bu tuşu aktif hale getirdiğinizde iki tarafın sıcaklığını eşitliyor. Tek noktadan değiştirebiliyorsunuz ikisini birden. Ben genelde ayrı ayrı kullanmıyorum. İkisini birlikte kullanıyorum. O nedenle. Bunların arasında bir şu tuşu anlatayım size bir de. Bu tuşa bastığınızda, bu sanırım sadece Avantgard ve Excellent paketlerde var. Bu hava temizleme kısmını aktif hale getiriyor. Belli bir süre çalışıyor. İçerideki hava kalitesi belli bir orana geldiğinde devreden çıkıp normal klima çalışır hale getiriyor. Bu çok işte atıyorum kötü tozlu yollardan giderken arabanın içindeki koku değiştiğinde ben genelde bu tuşu aktif hale getirip kullanıyorum. Şimdi kapatıyorum bunu buradan. Normal klimaya dönüyor aracımız. Buradaki tuşlar şu ve bu koltuk ısıtma tuşları. Şu sadece cama hava üflüyor. Bu size üflüyor. Bu ayaklarınıza. Bu havayı içeride dolaştırıyor. Buna basılı tutarsanız sevgili arkadaşlar, havalandırmayı yazın. Eğer klimanız aktifse havalandırmayı sadece arabanın içinde döndürüp havayı daha çabuk soğutacaktır. Ama klima kapalı olarak bunu açarsanız, yani sadece havalandırma varken açarsanız bu sefer arabanızın içi buhar olacaktır. Bunu önlemek için sadece klima aktifken bunu kullanın. Şuradaki tuşlar sıcaklık veya soğukluk derecesini indirmek veya çıkarmak için kullanılıyor. Dilerseniz ekrandan da bunları değiştirebilirsiniz. Buradan yükseltip alçaltabilirsiniz.
Koltuk ısıtmaları buradan aktif hale getirebilirsiniz. İki kademeli koltuk ısıtmaları var. Hem şoför hem yolcu tarafında ilk basışta iki kademe geliyor. İkinci basışta teke düşürüyorsunuz. Sonra tekrar bastığınızda da koltuk ısıtmalar kapanmış oluyor. Buradaki tuşlardan değil de klimaya ben ekrandan müdahale etmek istiyorum derseniz parmağınızla şöyle yukarıdan aşağı kaydırdığınızda bu aktif hale geliyor. Buradan değişiklikleri yapabilirsiniz. Koltuk soğutma var bu araçta. Bu avantgard paket. Koltuk soğutma olan araçlarda koltuk soğutmaya sadece buradan ulaşabiliyorsunuz dostlar. Koltuk kısmına tıklıyorsunuz. Burada şu bölüm koltuk ısıtmalar için zaten kırmızı renkte gösterecektir size. Bu diğer bölümde koltuk soğutmalar için kullanılıyor. Buradan koltuk soğutmaları açabilirsiniz ön koltukların. Dilerseniz tek kademe, iki kademe veya kapatabilirsiniz. Buradan hepsini kapat da diyebilirsiniz. Tekrar şuraya bastığınızda klimanın ana menüsüne geri dönecektir. Bu ekran belli bir süre sonra ekrandan kalkıyor. Buradaki tuşlardan kullanabilirsiniz. Bu tuşlara bastığınızda aktif olur veya dediğim gibi yine yukarıdan aşağı çekersiniz. Burada aktif olur. Hatta buradaki işlemleri de buradan değiştirebilirsiniz. Yani işte havanın geleceği, şu panellerden geleceği yönü kendiniz buradan değiştirebilirsiniz. Ben genelde otoda kullanıyorum. O fan sıcaklığını veya havanın sıcaklığına göre nereden havanın üfleyeceğini kendi karar veriyor. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.